Şimdi İmam Bey Haki e, çok güzel almış. Yani imanın İslam'ın şart imanın rukunları, imanın şartları böyle sıralamış. E, çok güzel bir şekilde çünkü hepsi birbirine itikatla bağlıdır. Kadere hayırla şer de Allah'tandır. Kadere iman. Nedir? Kadere iman imanın bir şubelerindendir. Buna hakkıyla iman etsek biz Müslüman olur, mümin oluruz, mümin sıfatını taşırız. Ehli iman oluruz. Kadere iman nedir? Kader nedir arkadaşlar? Kader al yazısı değil mi? Türkçede ne diyoruz? Al yazısı. Yani alında ne yazılmış? Senin defterinde, levh-i mahfuzda ne yazılmışsa odur. Levh-i mahfuzda Allah-u Teala ne zaman yazdı insanların kaderini? Dünyayı yaratmadan önce. Ne dedi? Kalemi yarattı. Dedi yaz. Ne yazım ya Rabbi? Ne olmuş? Ne olacak? Ne olup ne bitecek? Dünyanın sonuna kadar yaz. Kalem de hepsini yazdı. Ondan dolayı allah Teala dünyanı yaratmadan önce bizi, kaderimizi yazmış. Nerede yazmış? Levh-i Mahfuz'da. Ne yazmış? İşte filan oğlu filan fis bu senede bu saatte doğar, bu saatte ölür. Ameli salihtir, batıldır, e, şakidir, Bunlar hepsi ne olur? İşlenilir. Kaderde yazıldır. Biz de buna iman edeceğiz. Buna hakkıyla iman edeceğiz. Ama şimdi kadere iman ettik. Kadere iman ettik. O değil ki bir tanesi gelir diğer ben Allahu Teala yazmışsa benim defterde ben salihim. Amalet semt Mes'ud Salih'in. Çünkü Allah Teala dir dünyayı yaratmadan önce cenneti, cehennemi yaratmadan önce ehlini yaratmış. Kim cennette konaklayacak? Nüzule dedik ya, konaklayacak. Kim cennette cehennemde ebedi kalacak? Cenneti, cehennemi yaratmadan önce yaratmış. Sonra ehlini de belli etmiş. E şimdi bu nasıl olacak? Eğer yaratım bizim alem, amel, amelim, amelim, amelimize ne gerek var? Amelimize şu gerek var alimler diyorlar. Ehli sünnet inancına göre Allahu Teala şimdi bu meseleye sadece bir ayetten bakılmaz. Allahu Teala ne diyor? "Ve ma teşaun illa en yaşa Allah." Siz ne etse edemezsiniz. Meşiyetiniz seçemezsiniz illa Allah Teala istediği olur. Ne bakımdan? Bu evren kimindir? Allahu Teala'nındır. Bunu yaratmış, istediği gibi yaratır, istediği gibi kaldırır, istediği gibi bırakır. Hiç kimse ona karşı gelebilir mi? İmkanı var mı? Haddi mi? Değil. Bu ceneldir. Ama kader bir ayetten, ehl sünnetin bütün itikadı, fıkhi meselelerde bir ayetten, bir hadis anlaşılmaz. Bu hadisin bütün parçalarını, nasıl biz imanı, kareleri hepsini oturturuz yan yana, iman tablosu düzgün bir şekilde çıkıyor. Aynı yapboz gibi. E, bu kaderin de bütün delillerine bakacağız. Baktıktan sonra ne olur? Ortaya çıkar. Ne çıkar ortaya arkadaşlar? Ha? Kaderin hakkıyla anlamı ehl sünnete göre ortaya çıkar. O da nedir? allah Teala dünyayı yaratmış. Dünyanın yaratıcıdır. Kimse ona soru sormaz. Her şey onun elindedir. Evet. Ama e, Allah Teala yaratmışsa da insan oğluna ne vermiş? Seçim hakkı vermiş. Adaletli gereği, mutlak adaleti gereği seçim hakkı vermiş. Seçim hakkı nedir? Yani sana akıl vermiş. İyi ile kötüyü ayıracaksın. Bu seçim hakkında da git kendin bul dememiş Rabbil Alemin. Mutlak adaleti gereği. Yakışır mı? Haşa ve kefe. Ne demiş? Akıl verdikten sonra da elçi göstermiş, göndermiş. Ördek göndermiş. Yol gösterici. Elinden tutanı göndermiş sana. Seçim hakkı. Onun için e, e, dili insane imma ve imma kafura. Biz insan oğlunu yarattık. Yen yani şükredenlerdendir, yen yani küfredenlerdendir. Anlatabildim mi? Nereden, neyle küfredersin, şükredersin? E kendin seçersin. Akıl vermiş sana. Yen yani nefsine uyarsın. Şeytanın cilişine. Şeytana teslim olursun. Ya Rahman'a aklını gerçek yerde kullanırsın. O zaman seçim hakkı oldu. O zaman biz aklımızdan doğru yolu seçsek Allah'ın kaderine inanmış oluruz. Kaderin hayrı ve şerri. Ben bir günde, benim işim iyidir. Ailem iyidir. Her şeyim, keyfim, sıhhatim yerindeyse bu nedir? Buna im iman edeceğim ki bu Allah'ın sayesindendir. Allah bunu böyle yazmış. Allah bunu istemiş. Allah sayesinde şükrederim. Yarın bir musibet geldi. Malım gitti, hastalandım. Buna da şükrederim. Neden? Hamd ederim. Neden? Bu da Allah'ındır. Allah, Allah istedi kul hasta eder. Ama bu belki benim için bir intihandır. Allah Teala beni günahlarımdan temizliyor. Onun için bu hepsi birbirine bağlıdır. Ehli sünnette. Ehl-i sünnette bu meseleler hepsi birbirine bağlıdır. Kaderi tek bir ayetle, tek bir ayet getirip bununla kaderi inkar edenler sene hüccet kahamazlar. Çünkü olmaz, imkanı yoktur. Bir bina neden müteşekkildir? E, tuğlasıdır, betonudur, e, camıdır, çerçevesidir, e, kapısıdır, fayansıdır. Sen bir şeyi getirsene bina budur olmaz. Hepsini getirirsen ortaya bina çıkar ortaya her şey öyledir. Kaderle de iman öyledir. Evet bu da kadere iman ettik hakkıyla kader Allahu Teala'ya teslim olduk. Kaderin sırrını da arkadaşlar hiç kimse bilmez. Allah'tan başka bu bir sırdır. Ne melek ki mukarrab ne nebi mursal hiç kimse bilmez mi? Bu Allah'ın bile bir daha bir Evet. Buna iman ettik ne olur? İmanımız, ehli iman oluruz biz. İmanımız artar. İmanın şubesini işlemiş oluruz. Evet. 6